Vaka kayıt formunu oluşturup vakanın tanımını.
Yani buranın amacı tabii gelen bütün çağrıları tek merkezde toplayıp buradan koordine edip
Acil vakalara tek telefonla anında ulaşabilme merkezinin oluşması hakikaten önemlidir. Bu çalışmaları yapan İçişleri Bakanlığımıza ben teşekkür ediyorum.
112 acil çağrı merkezimizi 17 Şubat itibariyle kısmi olarak devreye aldık. Bütün acil çağrılarda vatandaşlarımızın tek numara kullanmasını sağlamak. Vatandaşlarımız tabii hem Avrupa'da hem Amerika'da tek numara şeklinde gerçekleştirilen bu hizmetlerin ülkemizde de tek numara adı altında birleştirilmesiyle birlikte bu kolaylığı yaşayacaklar. 112 numarasının tek numara olarak aranması hizmeti Haziran ayı itibariyle devreye girecek.